I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Tekrardan merhaba. Biz Avşa Adası'ndayız. Gökçe ile beraber sabah şöyle bir güzel bir ada turu yaptık. Beraber köy merkezine indik. Şöyle bir ara sokakları gezdik. Güzel görüntüler yakaladık.
Sesini duyup geldim.
İyi yaptın Gökçe şimdi yanımda.
<laughs>
Sizi o zaman güzel görüntülerle baş başa bırakalım. Video başlıyor.
Günaydın arkadaşlar. Biz şimdi köye ekmek almaya gidiyoruz. Böyle motora bindik. Hem size biraz etrafı gösterelim. Bakalım nasılmış yollar.
Ben iki gün önceki vlogta izlemişsinizdir zaten. Üst yoldan geldim. Burada köye yani merkeze ulaşım iki yoldan oluyor. Bir deniz kıyısından bir de üst yoldan. Şimdi deniz kıyısına gidiyoruz.
Burası arkadaşlar Büyük Kumsal. Yani biz buraya Büyük Kumsal diyoruz. Değirmen Ardı'nın orası oluyor.
Ekinliğin tam böyle karşı hizası gibi oluyor.
Evet.
İskelesinin karşısı gibi.
Buraları da hep zaten göstereceğiz böyle. Sabah yürüyüşleri yapmayı düşünüyoruz.
Güzel şu caddeler falan.
Benim en sevdiğim yollardan biri burası. Gerçekten harika. Şimdi zaten girince göreceksiniz. Bu sokağa bir girelim. Çok şirin böyle yazlıklar var.
Bu arada saat ne? Daha bu kez erkenmiş, sekiz.
<laughs> Erkenden gidelim dedik.
Şimdi aç bakalım istiyorsan şuradan bir plaja gidelim.
Dur. Tamam. Arkadaşlar burası Boğaziçi Motel. Şöyle hemen köşede buradan. Bunun aşağısında da Korsan Cafe Beach var. Burası da böyle gençlerin uğrak <laughs> mekanı.
Evet, bu tarafta yaşayanların.
Aynen.
Şöyle bir denize bakalım mı deniz kıyısından?
Bakalım.
Buradan da bir bakalım nasıl. Denize gidelim. Evet. Evet. Bu kafe de güzelmiş, baksana.
<laughs> Bakalım. Genelde evet şeyi söyleyecektim.
Burada yine şey diyeceğim.
Burada ben şeyi söyleyecektim.
Apartlar var diyecektim sen.
Burada genelde otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda konser alanı olarak kullanılıyor.
Ha evet. Bu alan böyle boş bir alan. Bu arada lodos var.
Evet, şu an deniz bayağı dalgalı.
Deniz dalgalı, kumsal. Yani deniz o kadar güzel gözükmüyor ama normalde daha güzel bir denizi var Avşa'da.
Evet. Tabii dümdüz. Ona da mutlaka yine denk geliriz zaten.
Evet.
Şimdi buranın Gökçe Şey Oteli'ne geleceğiz. Büyük sayılabilecek otellerinden biri.
Evet. Arkadaşlar bir de Gökberk'in lafını kestim ama burası da Türkiye'nin ilk <laughs> içme suyu arıtma tesisi, denizden arıtıyor.
Evet.
Burası yani önemli bir yapı.
<laughs>
Çünkü Avşa'da da yine dönem dönem e, su sıkıntısı yaşanabiliyor gerçekten.
İnternet sıkıntısı yaşanabiliyor. Ben dün krize girdim mesela.
Evet.
Çok sinirlendim. Ama sonradan hallettik. Bu videoları izliyorsanız halletmişiz. <laughs>
Evet, çok şükür, yoksa yani bayağı bir gerildik.
Evet. Burası Gökçe Çınar Otel'de adı değişmiş Arena Otel olmuş.
Aa, arkadaşlar burası güzel bir otel ve e, benim bildiğim kadarıyla böyle günaydın.
Evet. Günaydın.
Eskiden Özlem Yıldız falan buraya tatile geliyordu.
<laughs>
<laughs> Burada da hemen BİM var. Arena Beach. Burası da güzel, baksana önde heykeller.
Yine burada bir tane otel var.
Evet, burayı da göstereyim. Ee, bu otelin adı Tüzün. Bu da yine meşhur otellerden biri. Evet, artık merkeze yaklaştık sayılır.
Baksana soldaki evler güzel gözüküyor.
Şöyle şuradaki güzel evleri kaçırdım, çekeyim. Çok tatlış ya.
Yazlık yerlerde gördüğümüz gibi burada da dikey yerleşme yerine yatay yerleşme var.
Avşa Kafe. Arkadaşlar mutlaka böyle ara sokakları gelin, keşfedin <laughs> Avşa'ya gelirseniz. Çok güzel ve değişik evler var.
Yani bir tabii açık konuşmak gerekirse gittiğimiz için de biliyorum. Hani o videoları da izlemediyseniz eğer ilk defa Avşa videomuza denk geliyorsanız Ege kıyılarını da gezdik.
Allah. <laughs>
Yani güzel yerlere, kasabalara gittik.
Hı hı.
Bir Foça, Sığacık tabii sokaklar olarak biraz daha renkli.
Tabii.
Ama burada da bir doğallık söz konusu.
Hı, çok güzel köpek.
Burası da doğal güzel yani.
Aynen.
Burası da yine Avşa'nın.
Aa, Saklı Bahçe. Geçen gün bunun anonsu yapıldı. Sa- Saklı Bahçe işte açıldı diye.
Hadi ya.
Aynen.
<laughs> Güzel.
Meşhur Avşa simidi diyor. Ve arkadaşlar biz artık geldik zaten, e, sağ taraf hemen merkez, sol tarafta Luna Park.
Şimdi hazır ben
Evet arkadaşlar biz merkezdeyiz. Gökberk burada da motorla gideceğimizi söyledi.
ya hazır boşken ama tabii kalabalıkken gitmeyelim.
Hı hı.
Bak burası senin favori kafen.
Aa, aynen burası Babul, ay konuşamadım, Babula Kafe ve çok güzel.
Babula Kafe.
Biz burada geliyoruz. Annemle çay içiyoruz, tiramisu yiyoruz.
Avşa Adası'nda maalesef en büyük eksikliği, en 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 büyük eksikliği yemek yemek konusunda, yerleri konusunda çok hiç gelişmemiş yani.
Evet.
Böyle devam ediyoruz. Fiyatlara bakalım. Fiyatlar maşallah ya. Bir Alaçatı, bir Çeşme adeta.
Hadi ya, ben hiç görmedim.
<laughs>
Ben daha çok deniz kısmını çekiyorum sanırım.
Mantıyı yetmiş lira gördüm.
Oo. Aa, bakın arkadaşlar burada fiyatlar var.
Güzel pideci. İleride güzel bir pideci var.
Evet, Karadeniz pide.
Karadeniz pidesi meşhur. Oraya geliyor. Bak burası mesela tatlış bir yer.
Tabii şu an sabahın erken saatleri olduğu için her yer boş.
Adaya eğer bir son yedi sekiz yıl önce geldiyseniz burayı böyle hatırlamazsınız. Burası değil mi Gökçe?
Çok değişiyor ya. Her sene, evet.
Yakın zamanda yapıldı.
Ben geldiğimde her sene bir değişiklik oluyor.
Öyle yavaş.
Yine böyle serpme kahvaltı diyor arkadaşlar gelirseniz.
Mesela göremedim. Hamburger elli lira, onu gördüm.
Aa, hamburger, gir, aman koy, hamburgerin fiyatı yine iyi kalmış.
Evet. Acaba nasıl bir hamburger bu?
Bizim bir tane sevdiğimiz yer vardı. Nerede acaba?
Evet. Şurada benim Mustafa abim vardı kokoreççi. Allah rahmet eylesin.
Ya evet. Aynen arkadaşlar, çok gerçekten üzülmüştük.
Dünyanın en güzel kokoreçini yapardı.
Evet.
Zaten Balıkesir'i biliyorsunuz. Süt kuzu kokoreçti. Türkiye'de bir numara.
Biz yani ben çoğu yerde kokoreç yedim ama onun lezzeti bir ayrıydı.
Evet.
Duvara çok güzel Avşa hatırası böyle bir çizim yapmışlar. Muhteşem. Beni burada sonra fotoğraf çeker misin?
Bu arada böyle yan tarafta bak bir Sıla klibinden çıkmışçasına <laughs> şeyler var.
Çok güzel.
Işıklar yapmışlar. Akşamları buraya masa koyuyorlar. İnsanlar burada bir şeyler yiyip içiyor.
Yine kumda kahve, biliyorsunuz ki Şirince'den de aşinayız.
Aa, içeriz güzel.
Evet. Arkadaşlar bu arada burası eskiden e, bu şekilde bir yol değildi. İkiliydi yani, sağlı sollu. İki taraftan geçiyordunuz ve bayağı dardı. Burayı birleştirmişler.
Bu arada Bortaçina. Bunu da sık sık göreceğiz Avşa'da.
Evet.
Avşa şaraplarıyla da bağlarıyla da meşhur bir yer. Onun da hatta fabrikası var. Gider sonra çekim yapmamıza eğer izin verirlerse çekeriz.
Aynen. Yine bir camimiz var. Burada merkezde.
Burada tatlış bir cami.
Şurası takılar satılıyor. Her yerde hazırlıklar başlamış. Yine bir kedicik, günaydın.
Evet, pastanesi ben buradan alıyorum.
Aa. Arkadaşlar burası çok meşhur ve güzel.
Şey, ilerleyeyim mi birazcık?
Arkadaşlar burası da oğlum burası da Avşa Özkaymak Dondurma.
Nasıl yapalım?
Hemen iskelenin girişinde sizi karşılıyor.
Ha, şu an meydandayız. Gökçe bir de şeyden bahsetsene.
Neden?
A T M'leri göster ve buradaki A T M sıkıntısından ve insanların nakit para bulamama
Tamam. Aa evet.
<laughs> durumundan bahset.
Burada genelde arkadaşlar para bitiyor. <laughs> Şöyle sıra sıra zaten A T M'ler var.
O yüzden buraya gelmeden kesinlikle yanınızda belli bir miktar nakit çekin. Burası da bak güzel bir yermiş böyle.
Harika arkadaşlar, yine güzel bir.
Mavi.
Burada da büyük ihtimalle balık yeniyor. Şu duvar e, güzel bir çizim vardı. Tabii eskimiş birazcık.
<laughs> Evet.
Bu sokaklar hafif dar. Burası bana şey gibi geliyor. İskelenin e, iki yanı, ikisi farklı yer gibi. Genelde biz e, yürüyüşe çıktığımızda iskelenin yarısına kadar geliyoruz. Buraya gelmiyoruz. Ama aslında burası da çok güzel.
Bak bahsettiğimiz Karadeniz pideymiş.
Evet arkadaşlar, burayı deneyebilirsiniz.
Düşmeden dönersin.
<laughs> Hı. Arkadaşlar buralara hep yürümek istiyorum.
Şurada Gökçe güzel mantı yapan bir yer vardı bak.
Evet, hatırlıyorum.
Elif Ana'nın yeri.
Ee, burası da Fener Nargile. Geceleri bayağı kalabalık oluyor. Benim de burada bayağı oturmuşluğum var.
Yo, <laughs> gecelere aktığın zamanlar.
Böyle <laughs> gelir. Ya yok aslında biz sabahları geliyorduk. Orada.
Güzel bir yer, popüler bir yer ama evet.
<laughs> Güzel aynen. Gençler arasında popüler. Böyle aa bak muhteşem yol, buraya da kesin girmem lazım.
<laughs>
<laughs>
Şu an Ekinli'yi birazcık sağ tarafta bıraktık. Fener Adası'nı karşımıza aldık.
Evet. Şöyle size güzel evleri de göstereyim. Evet, artık böyle bu düz yolun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu sefer de arkadan dönelim. Biraz da oralara bakalım.
Merkez diye tabir edilen noktanın geldiği son noktadayız.
<laughs> Evet.
Son virajdayız.
Bu arada biz merkeze köy diyoruz. Yani şey, e, köye iniyoruz diyoruz.
Benim de bulunmaktan en az keyif aldığım nokta açıkçası Avşa Adası'nda merkez.
Aa, ben severim.
Hadi ya <laughs> ben ha, çok kalabalık oluyor diye ben pek tercih etmiyorum.
<laughs> Hı hı. Bakın burada su kaydırakları var.
Bunu ben de ilk defa gördüm. Herhalde yeni açılmış.
Ben de.
Böyle güzel bir yer. Kaydırak falan var.
Burada da şey var, gıybet.
Evet.
Çekemiyorlar bizi.
Diye. Ee, Witch of Mamo diyor. Or oralara da artık başka zaman gideriz. Ee, böyle bakalım baksana.
Arkadaşlar tabii baksanıza arka taraf apayrı.
Evet.
Yani doğal.
Kafe mi lan burası?
Arkadaşlar bunu biz de ilk defa görüyoruz şu an yolun arkasında. Ay tam böyle yaz kokusu, o böyle hissiyat.
Evet.
Muhteşem. Bakın hep böyle apartlar her yerde. Yani Avşa'da tatil yapmak güzel. Şurayı çekin güzelmiş.
Yollar.
Hazır gelmişken buraya kadar sizlere gece kulüplerini de gösterelim dedik. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Burada zaten en meşhur bir Tanz var. Bir de Liatris miydi?
Viatris var.
Evet.
Bir de Arena'ydı sanırım var.
Arena. Oraları da gösterelim. Arkadaşlar bu arada biz e, bu sene şunu fark ettik. Avşa'ya geldiğimizde sanki böyle her evin bahçesinde ağaçlar, çiçekler resmen fışkırıyor.
<laughs>
Acaba pandemide kimse gelemedi de yani bunlar büyüdü mü ne oldu bilmiyorum ama Avşa bana bu sene ekstra daha bir yeşil geldi.
Evet, aşırı bir yeşil.
Evet.
Baksanıza ne kadar güzel zeytin ağaçları.
Çok çok güzel.
Evet, gördüğünüz gibi Viatris.
Burası kulüp ya.
Evet.
Burayı hemen şu aradan şöyle yolu uzatmayalım.
Zaten ya, çok yakınlar birbirlerine.
Evet. Burayı şey gibi düşünebiliriz.
Oy.
Çeşme Ayayorgi gibi. Orada da gece kulüpleri böyle yan yana bir bölgede toplanmış.
Hı hı.
Burada da aynı şekilde.
Daha iyi bence. Hepsi yan yana.
Evet.
Oradan çıkıp oraya git falan.
<laughs>
<laughs> Öyle bir ortam.
Doğru. Ama bunlar e, gece bir yasağından etkileniyor mu onu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim.
Ha, ben de bilmiyorum. Bu arada ben bu Tanz'a böyle yıllar yıllar önce gelmiş.
Tam şu sağ tarafta kalan Gökçe arkada.
Aa evet, orada.
Bu da Avşa Arena diyor.
O zaman tabii küçükken böyle şeyler çok insana önemli geliyordu. Bir <laughs>
Niye ya, güzel bir gece kulübüne gitmez?
Ne? E ne bileyim, şimdi o kadar ilgimi çekmiyor.
Doğru. Bir de eskiden daha eğlenceliydi sanki.
Evet.
Gelmek, gitmek.
Bura...
Neyse, yaşlanmış gibi konuşmayalım yine.
Aynen. Arkadaşlar burası da böyle. Zaten şu yoldan böyle dümdüz gittiğinizde de yine Çınar'ın oraya çıkıyorsunuz. Orası Çınar diye mi geçiyor Gökmen?
Evet, şimdi orayı da gösterelim. Orası da güzel maç izlemek için falan.
Hı hı. Orada açalım. Burası da Avşa Mezarlığı. Allah rahmet eylesin diyelim.
Çam ağaçları altında, Allah rahmet eylesin.
Evet. Büyük ihtimalle hem Avşa'daki yerliler ya da belki Avşa'yı çok sevenler. Çınar'ın oraya geldik. Şimdi zaten ekmeğimizi de hemen buradan alacağız. Fırın var. Sonra da yine iskelenin oraya böreğimizi almaya gideceğiz.
Bak Çınar güzel ya, Çınar'ı seviyorum.
Arkadaşlar Çınar çok güzel ya. Burası böyle tam eski çay bahçesi.
Aynı zamanda burası gece kulüplerine de yakın. Yine arkada e, çorba yapan, kumru yapan yerler var.
Evet. Evet, gece çıkışlarda.
Aynen, gece çıkışlarda burada gelip insanlar bir şeyler yiyor.
Burası böyle odunlarla kaplanmış.
Yok yok yok,
Burası Necati Yarar ünlü mamuller diyarı olarak geçiyor.
Güzel börekleri aldık.
Ve tabii ki de şurada size Avşa'nın meşhur üzümü.
Hı.
Eskiden bu yol açıktı arabalara.
Evet.
Sonradan bir baktık ki bu yol kapanmış.
Bak burada da Gökçe e, ilerleyen süreçte çekeceğimiz koylar.
Evet, hepsi inşallah tek tek hepsine gideceğiz.
Evet. Yolda yine e, şey izah ettim mi?
Neyi?
Gelince iskeleden çıkınca artık buradan böyle giriyorsun, böyle dönemiyorsun.
Evet, söyledim ya daha demin kapamışlar diye.
Arkadan böyle bir yol vermişler. Özür dilerim.
<laughs> Sen de onaylamıştın oysa ki. Ama motorlar giriyor.
Yok aslında girmiyor ama
Girmiyor.
Aga girdi.
Burası güzel bir dürümcüydü. Biz burada evet.
Aa, ben severim.
<laughs> Aklınızda olsun. Yine burada e, çay bahçeleri var. Şu sol tarafımızda da A yüz bir. Yani genelde merkezde buralarda hep böyle büyük marketleri bulabilirsiniz.
Bir de tatlış köpekler var. Ya burada bak tasmalıydı mesela. Şey çok oluyor. Yazın sahiplenip kışın bırakıp giden.
<laughs> Aa evet, ne yazık ki çok oluyor.
Maalesef.
Eskiden pazar burada kuruluyordu. Hala öyle mi?
Evet.
Burası da pazar yeri o zaman.
Şöyle pazarın yolu.
Evet şimdi...
Baksana şey geldi aklıma. Bayındır Çiçek Festivali. Bir bakalım mı şu çiçeklere?
<laughs> Aa bakalım.
Neler var.
Çok güzel arkadaşlar. Şuna bakın. Of, şu mora bayıldım.
Ve bak dört lira mı?
Evet, biz buradan çiçek aldık.
Evet.
Eve gidince size gösterelim.
Bayındır'da on on beş liraydı.
Evet.
Bak şurada mavişler de var karşıda. <laughs>
<laughs> Süper bir yermiş.
Haydi bakalım şuradan gidelim ya. Artık orası ana yol. Orada bir şey yok.
Evet.
Şurası daha güzel. Baksana şu eve.
Yani elimizden geldiğince sizlere farklı yolları gösteriyoruz.
Evet. Günaydın, merhaba.
<laughs> Çok güzel. Evet, bir de motorun üstünde kendimizi gösterelim. Çok güzel, her taraftan bitki kokusu geliyor. Evimize geldik.
Hadi bakalım şimdi şunu park edelim.
Aynen.
Bir de
Yalnız şey, ilk defa motora bindim ya buraya geldiğimizden beri. Ayaklarımın arkası birazcık şey oldu.
bunu da bu arada sıcak olmuş ama. Şunu da şöyle bakın şarja takalım.
Evet. Şimdi şarj edelim motorumuzu. Ne kadar zamanda şarj oluyor genelde?
beş altı saatte falan full şarj oluyor.
Hmm.
Böyle de bir gıcık bir ses çıkartıyor.
<laughs> Neyse, çok aşırı fazla değil.
<laughs> Evet.
Yalnız bunu iyi ki aldık. Bayağı esiyor motorun üstünde.
Evet.
Size şeyleri göstereyim.
Çantan güzelmiş bu arada.
Aa evet, kuzenim ördü. Teşekkür ederim.
Naguş mu?
Aynen. Çok iyi oldu.
Doğru, ben aldım ya hatta Naguş'tan.
Evet.
Çok güzel baksana. Kendime de istedim hatta, şey dedim, bana da sırt çantası yap karavanlı.
Bayıldım ya. Hı hı.
<laughs>
Köy renklerine falan bayıldım. Evet, şimdi size arkadaşlar bitkilerimizi göstereyim.
Ben şöyle arkaya gideyim, bakın dün buraya biber ve domates ektik. Şöyle burayı birazcık temizledik. Güzel gözüküyor. Şimdi Gökçe bize bitkileri göstersin. Sonra da Gökçe videoyu kapatalım.
Tamam. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakın. Ben bu renge bayılıyorum. O aşağıda gördük, babam büyük ihtimalle oradan aldı bunları. Çok süper. Sarısı var böyle. Dört tane var zaten, hepsini ektik.
Evet. Bakın şöyle.
Şeyimizi göstermiş miydim?
He, gösterdim biberleri.
Bizim
Evet.
böyle, şimdi o zaman kahvaltımızı yapalım biz.
Videoyu da burada kapatalım. Bir sonraki videoda.
Evet, adadan yeni videolar gelecek.